Melisa Berberoğlu, bu yılın şubat ayında başlayan Üç Kız Kardeş dizisindeki Derya rolüyle tanındı. Bu rolle bir süredir ekranlarda olan oyuncuyu bir de Instagram'da görün. Deniz kenarı pozuyla beğeni topladı. Sevilen dizi Üç Kız Kardeş'te Özgü Kaya, Almila Ada ile rol paylaşan Melisa Berberoğlu bu defa sosyal medya pozuyla dikkatleri üzerine çekti. Instagram'da renkli pozlarıyla ön plana çıkan oyuncu, son pozuyla adından söz ettirdi. Deniz kenarından paylaştığı nokta ekranların yeni yüzlerinden biri olan Melisa Berberoğlu'nun sosyal medyada 78 bin takipçisi bulunuyor. Berberoğlu derin yırtmacıyla deniz kenarından paylaşım yaptı. Hem oyuncu hem tiyatrocu olan Berberoğlu 1996 doğumlu, yani 26 yaşındadır. Bilkent Üniversitesi Tiyatro Bölümünü 2018'de tamamladı. Yeşilçam, Kırmızı Oda dizilerinde rol aldı.